Ne yapıyor lan bu, kendi kendine koyuyor? <laughs> Pompacı yok mu? Bulamadı mı bir pompacı? <laughs> Nerede senden iyi olmaz. <laughs> Şöyle binelim de amına geri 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 diyor. Aslında şimdi biz vapurdan indikten sonra yağmur yok. Çünkü bunlar yukarı doğru gidiyorlar.
Ben Yalova'nın o dağ yollarına güvenmiyorum.
Yok yok, orada yok. Bulut yok.
Yok.
Ha. Biz şimdi gene bu tarafa doğru gidiyoruz ya. Aşağı döndüğümüzde bile açık yani. Sahile indiğimizde açık olacak bak gör. Arkadaşlar inemiyorsanız çekilin biz inelim. Ha? Aa, şoförü yok. Olacak iş değil. Aa, uyuyormuş adam içeride. Abla da uyuyormuş maşallah. Geldik geldik hadi.
Ha.
Bir görevli de kaldırayım demiyor. Abi kemeri sonra takarsın aşağıda, hadi yürü. Oley hoppa hoppa çuppa çuppa işte. <laughs> Ulan o bulutu bulutu yakaladık abi, ben sana diyeyim.
Oh be. <laughs>
Ya bulutu geçeceğiz ya yavaş gideceğiz.
Ya bizi geçecek. <laughs> Ya biz onu geçecek.
Ya biz onu.
Ön lastik, arka lastik böyle bir
Oğlum dağ, dağlara bak ne güzel sis çökmüş ya. Öf. Ne?
göz doyacak.
Oğlum işkembeni karıştıracaksın şöyle bir taneleri çıkacak içinden. Üstüne sarımsağı dökeceksin, sirkeyi dökeceksin.
İşte ben bu şeyini içtim. Yani geldi böyle yemedim. O ekmek bandım öyle.
Neye ekmek bandı? İşkembeye mi?
He.
Allah canını almaya. Ek, ekmek mi bandın lan işkembeye? İşkembe, kelle paça. Hele bizim orada bir tanesi var. Atom yapıyor. Beyran, kelle, paça. Ne ararsan.
Beyran güzel. Ona şeyim yok. Severim yani. Hatta çok severim.
Beyran güzel tabii.
Ama şöyle bir şey, bir daha Ducati'ye geçer miyim? Zannetmiyorum ya. Mesela bak şey, bu M V Agusta'nın yeni modeli çıktı ya.
Ee, görmedim ama sürüşünü bir Instagram'da videoda gördüm.
Ee, e, ha, yani yüz yirmi beygir. Alişan geçen gün bastı, iki yüz kırk ikiye kadar gidiyor, gayet güzel. Stabil böyle, ha, ya, aynen iyi gidiyor.
O videoyu gördüm ben de.
Hoşuma gitti gitmesi ama sonuçta sonradan baktım bir İtalyan. Yani İtalyan yoruyor sonra be.
Evet.
Motor yormuyor da sonrası yoruyor. Hadi bir şey demeyeyim şimdi de.
Doğru.
Yani üzüyor. E, Honda desen, Honda'da Afrika var. E, Afrika'da şimdi aynı. Niye gidip Afrika alayım o zaman? K T M hayatta bulaşmam.
Yani ben de. bin üç yüz abi. Yani, yani bin iki yüz elli evliya değilik böyle. Ömürlük bir
Ya evet. Welcome to Bursa. Cantık var, cantık var. Ya Dacia sen beni yordun ha. Vallahi yordun. Heh. Az kalsın küfür edecektim de neyse.
kırmızı.
Gene buldu amcanın biri bizi. Yavaş gidin. Ama
Benzin istasyonlarında şey var mıdır? Ağrı kesici.
vardır. Oğlum ağrı ki bugün cumartesi, geçerken orada bir sürü eczane var.
Var.
Alalım.
Ya işte inmin çok zor oluyor ya. Durmak durmak.
Benzin istasyonunda yani belki en fazla aspirin vardır da kalkıp da parol marol bulamazsın yani. Ulan alacaktım parol. Böyle gözümün önündeydi. Siktir et dedim, boş ver. Kendi şeylerimi aldım. Yeşil yanacak şimdi. <laughs> Yeşille aram çok iyidir. Dayı, abicim, ablacım sağdan mı gitsen acaba? Yani hiç hoş bir yerde araba kullanmıyorsun şu anda. Yani belki döneceksin ama döneceğin yer çok uzak gibi gözüküyor. Ulan vizör kapalı, burnumu kaşımaya çalışıyorum. Allah Allah. Oğlum adam niye selektör yaptı ki yoksa?
Evet, beraber ve işareti vardı ya.
Var mıydı? O zaman var, bunlara geçirsinler de görsünler günlerini. Bakayım ben.
Bakıyorum.
Aşağıda var mı?
Evet. Yani birileri orada sniper'ı yıkıyor ama
Traktör de yaptı. Ben sağlam alacağım işte. Şu ağaçların arkasında olabilir. Düzlük ya, millet burada yapıştırır hesabı. Şş, polis var mı lan orada? Alo.
yavaşlıyorum. Yavaşlıyorum.
İbneye bak.
Ha, duyuyorum.
<clears throat> Sen git.
seksen dört.
Sen git kurtar. Hep, hepimizi kurtar. Hadi bak bakayım <laughs> var mı yok mu?
Tamam bakıyorum abi. Şu an orada bir şey yok. Bir tane araç var. Var var adam var.
Var mı? Var var.
Tam ağacın.
Varmış bak. yetmiş dörtle gidiyorum. Kaçla gidiyorum anasını satayım? Ha bak burada bak. Arkadan hem de motorcu çeksin diye. Ayıp ayıp. Tuzak bu tuzak. Arkadaşlar gelmeyin, tuzak var. Ya Astra bana dua et. Ya tam küfür ediyordun bana hani lan radar diye ama ya gördün mü? İşte. Ya. Devam et hadi.
Yolculuklar. Biz İzmir, Antalya, Eskişehir'e öyle bir şeyler yapacağız. Evet. Anladım. İyi yolculuklar. Eyvallah.
Eyvallah. Ay. Nereye gidiyormuş? Hadi dedik, dedikodu zamanı.
Göcek. Hadi bakalım.
Hadi dedikodu yapalım.
Adam diyor ki sislerin beni seni rahatsız ediyor. Lan ne oğlum?
Ya Allah seversen o sisler ne?
Ben, ben çekiyorum.
Sanki yani sarı sarı yanıyor. Görmüyorum bile ben onları ya.
Yani, yani şimdi bizim de konuşmaya çalışıyor herhalde. Yani sisten mi giriyor?
Ha yani. Aa ben sizi daha önce gördüm mü falan. Böyle garip garip muhabbetler hiç hoş değil yani. <laughs>
Hiç böylesini de görmedim ya. Sisten de
Vallahi ya.
Göze Antepliymiş abi.
Antepli mi?
Ha. Ondan sonra
Öndeki bizden değil abi, ona selam verme.
üç kardeşlermiş.
Oha ne diyorsun oğlum? Ne ara konuştunuz o kadar?
<laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Ondan sonra Göcek, İzmir'i Göcek, ondan sonra Antep yapacakmış.
Çok alakasız olmuş. Bak kaç olsun bu hızımız?
Eyvallah kardeş. Yani garanti olsun doksan olsun.
Bu ipne seksen seksen.
Ay abla helal olsun sana abla ya.
Hangi abla lan?
O sonlardan en son selektör yakan vahşi cazibimize dayanamayıp bize selektör yaktı aslında.
Ben seksen yaptım.
Ben de seksen iki, seksen yaptım ben de. Biz hep böyle kullanıyoruz memur bey.
Evet. Bu motorun özelliği bu. seksene geçmiyor ki zaten.
Ee,
Ya bunlar ta uzaktan yapıyorlar oğlum. Demin de öyleydi ya, gittik gittik baya baya anca radar çıktı. Hatta bir ara sıkıldım, basacaktım da Allah'tan şey yapmış.
heh, burada burada.
Ha orada mı? Şerefsize bak nasıl duruyor.
Lan Kaşkay polis arabası mı olur ya? Olur. Niye olmasın?
Oha dolu bir sürü var ya.
Aa bir sürü motor var orada.
Aa motorculara bak. Oğlum juk lan bu. Kaşkay değil ki.
Ha, yokmuş.
Ha. Sağ canlı.
Duba var. Bak çeviriyor burada da.
Ha burada da çevirmasyon modu var.
seksenle hala seksenle gidiyoruz lan.
Ben hala seksen yok, kesinlikle katılıyorum.
Ha.
Hatta yetmiş sekiz yetmiş beş oldu yani. Motorcu geliyor, onlara madalya takın diyecek şimdi bak. Öbürü bunu anons edecek. Bunlar durdurup çiçek verecekler bize. Sizin gibi motorcu ben görmedim. Egzoz orijinal.
Ha, bayağı çevirmişler.
Bak ya ya öyle topuk topuk.
Ana! Evet, oy Hayabusa ama bu da yani.
Oo, ama bu Hayabusa kesin kaşınmıştır. Kim bilir nasıl gitti.
Vallahi.
Bu Hayabusa önüne bakmakta karşıdan selektör yapanı görmemiştir ki.
<laughs>
Ondan sonra yersin tabi böyle.
Yani gösterge de var biraz.
Egzoz.
Yani kaçta gitmiş.
Ex.
Artık basabiliyor muyuz bu arada?
Tabi tabi bundan sonra topikal. Egzoz zaten Akrapovic.
Orada ayrı bir ceza, hızda ayrı bir ceza.
Yani. Yandı. Yandı yandı. Çok güzel turşu koktu ya.
Canın turşu çekti o zaman sen.
Olabilir bilmiyorum da acayip güzel turşu koktu. Geliyor. Geliyor. Geldi. Amına koyayım geldi. Turşu acayip koktu ya.
Ben sana bakıyorum.
Ben seninle konuşuyorum ben.
Sen motora baktın.
Ben seninle konuşuyorum şu anda.
Ben de seninle konuşuyorum. Orayı görebiliyorum.
O zaman tamam. Aha, ben sana bakıyorum.
Şu an aynasını düzeltti.
Vallahi.
Sen, senden o şeyi alamadı.
Ben görmemiş gibi yapayım.
Hissiyatı alamadı.
Olabilir. Bundan sonra ne var? Ne kadar var?
Ondan sonraki düz, düz doğru içeri.
Şöyle gidince şey oluyor değil mi? Böyle düz doğru gideceğiz. Dümdük gideceğiz böyle yani.
Evet, dümdüz geçeceğiz.
Tamam. Buradan Antalya'ya doğru mu döneceğiz?
Ama sekiz yüz metre sonra sağa gir diyor. Yok sekiz yüz. Yani bak buradan bir yerden çıkartıyor ama çıkart. Bu bizi otobana sokuyor sürekli çünkü.
Şuradaki tabela mı? O, otoban orası bak, sağ taraf otoban gözüküyor.
Yani oraya girmeyeceğiz işte. Biz dümdüz gideceğiz yine.
Ya aynen. Şimdi bak bu yandaki nasıl kalkıyor, o iyi seyret. Yok o değil lan, bu taraftaki. Ben bakamıyorum.
<laughs>
Bakarsam salça olacak diye. Heh gitti en sonunda, neyse. Bir koyacak buradan.
Kalkıyor.
Oo, o da bakıyor.
Nasıl uzayacak bak şimdi iyi seyret. Aha gidiyor. Vallahi gidiyor. İzmir Menemen diyor. Düz gidersek.
Düz gidersek İzmir'e gidiyoruz.
Ha? Ha, İz- Oha yukarıdan gelenlere bak.
Düz gidersek İzmir'e gidiyoruz.
Bak.
Aa, bizim klinik oradaymış ya. Hissettim.
Ya ya.
<laughs>
Ee, işte bu be. Ben sağdan gideceğim. Birazcık şu kenarları çekeyim. Bu gökdelenlere ne ara yaptınız ya?
Şöyle geç de güneşe şey yapayım, seni çekeyim abi.
Uhu, böyle mi?
Ha, şu sırada.
İyi mi böyle?
Gökdelenlere karşı.
Güneş nerede? Koş la koş. Ben de şunu açayım bakayım hadi. Şimdi bir daha gelecek. Oğlum bu nasıl gökdelen lan? Yuh. Ya ne lambaymış arkadaş ya. Yeşil de değil, mavi yanıyor.
Şu ortadaki heykel şeye benziyor. Norveç'teki bu Nordkap mıdır nedir?
Oraya da gideceğiz. Oraya da gideceğiz.
Gideceğiz.
Yani İzmir'deyken bunu planlamamız biraz komik oluyor ama <laughs> olsun gideceğiz.
<laughs>
Şey.
Bak adam piyasayla Almanya'dan gelmiş.
Ya.
Biz tabii ki geleceğiz abi.
Oğlum Almanya'da yaşıyorsun. Ne fiestası arkadaş? Deli mi yani? Kafayı mı yedin ya? Fiesta ne ya? Ulan şu boş vitesi de bir kere de bulayım ya.
Dikkatimi dağılıyor.
Eee,
Herkese dağılmış galiba. Neredesin abi sen?
şu ön freni sıkıp bir gaz asılayım mı? Yapayım mı? <laughs> Ya bu ne trafik kardeşim. Akşam akşam ne bugün? Ha, cumartesi akşamı lan. İzmir'de cumartesi akşamı. Bu haydi ben bayağı geniş alıyordum. <laughs> Bu şimdi tramvay mı?
Ee,
Halka Pınar.
Kordona geldik biz değil mi şimdi?
Evet.
Ya ya. Şimdi güzel bir yer buluruz.
Ya ya ya. Oh.
Park ederiz.
Oh.
Böyle kahve içeriz.
Oh.
Ki İzmir'de varsa hay maşallah. Ondan sonra Çok kalabalık.
Araba gelmeyince sıkıntı yok. Hani gözü patlamıyor da.
Aynen doğru.
Ha, karşıdan geldi mi sıkıntı oluyor. Hele bir de gözün kayar sonra tamam.
Artık kahve miydi orası bilmiyorum ama. Oraya girme girme girme. Yok. Doğru değil. O navigasyon ileriden bir yerden döndürmek için belki de yaptı onu. Bak burada artı bir var. Bence buraya oturacağız. Buraya da dört yüz metre mesafede. Evet. Adam demiştir bunların ne işi var diye. Sağ yapacağız buradan bir yerden abi. Buradan. Haydi bismillah. Oğlum yola bak amına koyayım. O yüzden. Köpek geliyor. Abi çok kötü be. Yok. İyi, gel gel yani gel. Çıktım ben. Evet. Allah ne verdiyse. Şu falan herhalde, bilmiyorum. Heh. Eve girmesek mi? Bilmiyorum ki. Devam ediyorum. Şurası. Ha? Bence bir bakalım. Yani yapacak bir şey yok. Dönüyorum. Dönmeye çalışıyorum aslında sorarsan. Şimdi şu bir dakika abi. Şuradan galiba ha.
Şu binalardan bir tanesi. En sondaki. Ha, karanlık olan. Evet. Aynen o. Ama manzarası çok güzel. <laughs> Girmeye gerek var mı bilmiyorum. Ben şöyle bıraksak mı diye düşündüm. Birbirine bağlarız motorları, ne olacak? Yağmur yağmayacak nasıl olsa.
Evet, dün gece burada kaldık. Gece geldiğimizde çok hoş durmuyordu burası. Gerçi gündüz de çok hoş durmuyor da. Şurada mezarlık var. Burası zifiri karanlıktı. Bayağı bir sövdüm ama neyse. Yapacak bir şey yok. Gidiyorum ben. Ha dur.
Hello. Battery level is high. Mesh intercom on. Open mesh channel one. Phone connected.
Ya bu ne mıcır mıcır hale bak ya. Duyuyor musun beni? Gene mi duymuyorsun lan?
Duyuyorum duyuyorum.
Şuradan inmiyorum işte, ben onu dedim.
Tamam. Tamam.
<laughs> Sen gitseydin önden ya.
<laughs> Aynı yol değil mi?
Aynı yol mu?
Değil.
Yapma ya.
Değil. Değil değil.
Nasıl değil ya? Oğlum şuraya giren arabalara bak. Biri pick-up, biri şey, şey jeep. Ay anasını. Buradan var ya bir şey yaparsa dönemeyiz. Daha arka fren tutuyor. Çekilse. Ha gel, bitti yol ya. Ha.
Evet, daha iyi olmuş.
Evet evet. Öbür taraf neydi öyle ya? Yarıklar oluşmuştu.
Sağdan gideceğiz.
Sağdan gidelim, cüzdan bulalım. Soldan gel. Aha minibüs geliyor.
Neyse gündüz biraz daha güzel yani en azından. Oo, kayalıklar mayalıklar. Şuradan bari denize gireydik ya. Neredesin bizim oğlan?
Biliyorum.
Bak bu da adam yapmış orayı. Şurayı bu Allah bilir kiraya veriyordu cevap diye.
İki üç bin lira cepte.
Biz, biz de diyoruz ki ulan gidelim de Karaburun'da kalalım şöyle güzel olur falan filan.
Ne hayaller ne hayaller.
<laughs> Demiyor ki bir tanesi oğlum Karaburun var bir de bunun mahallesi var. Yeni limanmış zaten burası. Baksana güle güle diyor. Bir daha da gelirsem ha.